Günü böyle bitirmişti. Cumartesi gününü. Pazar günü de böyle bitirdi aslında. Yine kazanarak, yine sevinç gösterileriyle bitirdi.
Salih Erik'e burada son yıllarda çarp kündesiyle
Erhan Şahin.
çok parlak bir galibiyete imza attı. Burada devralmıştı Salih Erik'e. Kaskını aldı oradan. Bütün hızıyla aynı güçle döndü. Adını yarı finale yansıttı İsmail Balaban. Aldığı galibiyetten sonra püsküren lakabı aynı zamanda. Yol Özgüven'le Hamza Köseoğlu'yla müthiş bir final mücadelesi sahne aldı.
Ve
Zamanın aslında bu şekilde önde
yani puanlamada kazandığı da var kabul ama hepsini yenişle kazandı.
Altı güreşin tamamını sonuca net bir skorla yani Gökhan
Hani bastırarak değil, puan alarak değil, hepsini açık düşürerek yenişle kazandı İsmail Balaban.
Tozkoparan üçüncüleri Tuncay Tanıklar Antalya, Mustafa Ali Çapan Muğla, İkinci Eren Kalkan Çorum ve birinci Eray Yılmaz Kopan.
burada bir anda sol paçasına ve hemen ardından sağ paçasına uzandı. Ayağını da taktı. Bütün dengesini bozdu. Toparlanmak isteyen artık açık düşmekten kurtulamadı.
Ödüllerini vermek üzere Edirne Milletvekilimiz Sayın Okan Gaytancıoğlu'nu davet ediyorum. Deste Büyükboy üçüncüleri Mehmet Can Kaya Samsun, Okan Şahin Kocaeli, İkinci Samet
Ve işte o büyük sevinç bir kez daha ekranlara geliyor.
Nail Seyyar Antalya.
Orhan Okulu'yu böyle mağlup etmeyi başardı.
Orhan Okulu'nun artık yapabilecek hiçbir şeyi kalmamıştı. Çok süratli, çok atik bir baş pehlivan İsmail Balaban.
Evet, ödül seremonileri devam ediyor. Yavaş yavaş baş pehlivanların ödül seremonisine doğru yaklaşıyoruz. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yeniden karşı.